Aile koçluğu nedir? Aile içindeki problemleri çözmek için vardır. Örneğin aile içi iletişim eksikliği, empati kuramamak vesaire. Aile koçuna kimler başvurur? Aile koçuna ilişkinin anlamsızlaştığını ifade eden çiftler veya ilişkinin kopma noktasına geldiğini ifade eden kadınlar başvurur. Aile koçluğunun amacı nedir? Koçluğun amacı sağlıksız olan iletişimi sağlıklı hale getirmektir. Çiftler arasındaki ilişkide sorun var diyebilmemiz için ne olmalı? İlişkinin sorun haline geldiği durumlarda şu tarz cümlelere sıklıkla rastlarız. Bu ilişki benim yaşadığım, feda, yaptığım fedakarlıklarla yürüyor. Ee, söylediklerimi umursamıyorsun. Bencilsin, beni hiç anlamıyorsun ki. Sen önceleri böyle değildin, şimdi çok farklısın. Seninle uğraşmaktan yoruldum vesaire. Sağlıklı ilişki nedir? Ee, sağlıklı bir ilişkide çiftler birbirlerine herhangi güzel bir davranış, olay, durum vesaire karşısında olumlu, takdire değer sözcükler ifade ederler. Sağlıklı bir ilişkide eşler birbirine zaman ayırır. Sağlıklı bir ilişkide çiftler bir problem yaşandığında probleme saplanıp kalmaktansa o problemle başa çıkmak için çaba gösterirler. Birbirleriyle duygu alışverişinde bulunurlar. Kim aldatır? Eşiyle cinsellik açısından tatmin olamayan, doyurulamayan kadın ya da erkek. Aldatılan eş intikam almak için aldatmaya teşebbüs edebilir. Evinde mutsuz olan kişi aldatmaya teşebbüste bulunabilir. Erken yaşta zorla evlendirilen kişiler aldatmaya teşebbüste bulunabilirler. Aile danışmanlığı nedir? Aile danışmanlığı, aileyi oluşturan bireylerin aralarında yaşanan sorunları sağlıklı bir şekilde nasıl giderebilecekleri üzerinde çalışır. Ergen psikoloğu kimdir? Ergenlik dönemi çocukluktan çıkılmış olmakla birlikte on bir ile yirmi yaşlar arasındaki dönemi kapsar. Bu dönemin bir takım özellikleri vardır. Ergen psikologları da ergenlerin bu dönemi yeterince problemsiz, yeterince hasarsız atlatabilmeleri için yardımcı olur. Ergenlik döneminin özellikleri nelerdir? Korkusuzdurlar, şiddete eğilimlidirler, sınır koyamazlar, arkadaşlık ilişkisine çok önem verirler, ebeveynleriyle tartışmalar yaşarlar. Çocuk psikoloğu kimdir? Çalışma alanları nelerdir?
Ebeveynler çocuklarında çocuğun genel her zamanki durumundan farklı olarak öfke, huzursuzluk vesaire gördüklerinde çocuk psikoloğuna başvururlar. Çocuk psikologları alt ıslatma, parmak emme, saç koparma, tırnak yeme, kaka kaçırma, davranış bozukluğu, kaygı bozuklukları, uyku bozuklukları, tik bozuklukları, öğrenme güçlüğü, iletişim bozuklukları gibi konularda aile ve çocuğa destek olur. Pedagog kimdir? Çocuğun ruh sağlığıyla ilgilenir. Yani çocuğun okuluyla ilgili, evdeki durumuyla ilgili bilgi toplar, anne babanın çocuk ile olan ilişkisini inceler.
Teşekkür.
Teşekkürler.